Arkamdan çekilin. Çekilin. Nimet hala ıcık önden.
Direkt o benim geçenki sır sürülen yer var ya.
Sepette ne var zaten?
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Biz bugün Ayşe'nin evini serdik. Şöyle size göstereyim bizim köyün
Şuna koy, şuna koy.
meşhur el emekleri.
Koltuğun altına koy, lazım olur orada. Ütüleyin yapmaya. İyi? He, lazım olmaz mı? Her tarafa lazım olur. Annem.
Açılışımı oturma odasında yapmıştım arkadaşlar. Şimdi yatak odasına geçtim. Burası Ayşe'nin, Yunus Emre'nin yatak odası. Kızlar sermiş ben gelmeye. Ben sadece çekimini yaptım arkadaşlar. Bir de Naymalı'ya yemekte yardım ettim. Burası komodini. Pufu var. Bu tarafta da komodin var. Komodin miydi onun adı ya? Her neyse. Burada dolap süsü falan var. Aksesuar, obje, yatak örtüsü. Bunlar hep el emeği arkadaşlar. Bunlar da havluları büyük ihtimalle. Ben çok anlamıyorum ama çeyizden. Bunlar da böyle halısı, gardırobı. Burada da ben. Mutfağına geçtik. Buzluk süsleri. Burası da mutfak dolaplarının içi. Fincanları, su bardakları. Ondan sonra böyle burası. Bu tarafta da çay bardakları var sanırım. Sosluk kaseler falan var burada da. Buradan sonrasında da kahvaltı takımı, yemek takımı. Bunlar da böyle arkadaşlar. Burada da yine bir el emeği göz nuru. Poşetlik sanırım o.
Burada da önlüğü var. Burası da rafı, çaydanlık, baharatlık, yağdanlık. Bu tür şeyler var. Altta da kaşık seti var. Çölmek var. Soğan, patateslik. Burada düdüklüsü, leğenleri, kek kalıbı, sağ sol ıvır zıvır o türler. Çay tepsisi. Burada da aynen yine çelik tencere seti.
Ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Sen gelininkini tak, o da damadınkini taksın. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı mübarek olsun. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme ec'al hazel akde meymunen mübareken ve ec'al beynehuma ülfeten ve muhabbeten ve karara ve la tec'al beynehuma nefreten ve fitneten ve firara. Allahümme ellif beynehuma Hazreti Adem ve Havva ve kema ellefte Hazreti Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve Hatice'tel Kübra radıyallahu anha.
Ve kema ellefte Hazreti Ali radıyallahu anh ve Fatıma Zehra radıyallahu anhuma. Allahümme a'dilehuma evladen salihan ve rızkan vasi'an ve umran tavila. Rabbena heb lena min ezvacina ve zürriyatina gurrete a'yuni vec'alna lil muttakine imama. İlahi ya Rabbi, bu gençlerin arasında ülfet, muhabbet, geçim ihsan eyle. Bu gençleri nefretten, fitneden ve ayrılıktan muhafaza eyle. Bu gençlere Hazreti Adem Aleyhisselam ile Hazreti Havva validemiz, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizle Hazreti Hatice el Kübra validemiz ve Hazreti Ali Efendimiz ile Hazreti Fatıma Zehra validemiz arasında var olan ülfeti, muhabbeti, geçimi ihsan eyle. Bu kardeşlerimize hayırlı uzun ömürler, helalinden bol rızıklar, salih saliha evlatlar ihsan eyle. İlahi ya Rabbi, neslimizden gelenleri salih salihalardan eyle. Dini mübin İslam'a hizmetkar ve sana karşı gelmekten sakınanlara önder rehber eyle. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Rabbena gfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab bi rahmetike ya erhamer rahimin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Hayırların fethi, şerlerin def'i için, geçmişlerimizin ruhu için, gençlerin birlikteliği, mutluluğu, beraberliği için, hasaten Allah rızası için tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.
Videomuzun devamına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ben kameramanım. Emoş kıyafetleri seriyor. Ne yaptın Emoş?
Ne yapayım? Evi topladım. Okuldan gelince öyle. Az bir dinlendim, geri topladım.
Arkadaşlar benim elime daha yeni kaynar su döküldü. O yüzden benim elim sarılı. Emoş dedi ki abla ben sereyim sen beni çek dedi. Öyle canlar. Biz de daha yeni Ayşe'nin evi serildi. Kızlara yemek koyduk. Bizim burada adet şöyle arkadaşlar. Kızın arkadaşları, akrabaları kızın evini sermeye gelirler. Ondan sonra oğlan tarafta yemek pişirir. Naymal'da bir koğote pişirmiş, sulu yumurta pişirmiş, yani pişirmiş. Bir de kayısı ıslatmış sağ olsun. Eline koluna sağlık. Kızlar yedi. Çaylarını demledik, içtiler. Arkasına da ben bir yemeni verdim. Kızlara hep dağıttım. Naymal'la ayarlamış. Ondan sonra da biz oturduk yemek yedik. Onlar gidince.
Çay içtik. Ben de daha yeni geldim. Emoş da daha yeni okuldan geldi teyzelere. Fatma Deren de Naime Betül'le oynadı. Çamaşırları çalıştırdıydım ben de. Emoş dedi ki abla çıkmış dedi, sereyim dedi. Ben de tamam kızım dedim. Daha yeni ketilden su alıyordum. Elime döküldü yanlışlıkla. Olsun. Dün de kız istemeye gittik. Söz taktık. Nişan yüzüklerini. Bir hafta sonra da işte düğünleri var. Bir elbise kiralamıştım ben de arkadaşlar düğün için. O da dar geldi biraz. Biliyorsunuz ben hastalığımdan dolayı kilo aldım. Öyle valla. Emoş dedi ki abla ben elbise giymem, takım giyerim dedi. Altlı üstlü takım giyecek o da teyzelere. Fatma Deren'de zaten bir at arabası elbisesi var. Onları giyecek. Öyle yani. <laughs> Sen ne yaptın Emoş okulda? Sabah erken gitmişsin.
8.30 muydu neydi herhalde bugün?
Ben senin sesini duydum da seslendim. Geri sen de yat <laughs> deyince yattım gene.
He, hoca ilken aldı bu
Niye erken aldı?
program ya. Ondan sonra işte az oturduk.
Heh.
Egzersiz yaptım ve Ebru'yla oturduk. Selam var sana da.
Aleyküm selam Ebru'cum. Bizi izliyorsan buradan seni öpüyorum.
Sohbet.
İzliyor mu bizi?
Bilmiyorum ki sormadım.
Sor bakalım bir.
İşte 11'e kadar oturduk.
Ebru'yla... Heh.
Sohbet, muhabbet derken otobüsüne gitti onlar. Ben kaldım. Geri Özlem abla geldi.
Evet.
Onu bekledik. İşte onunla sohbet, muhabbet.
Hı hı.
O kadar. <laughs> Bir de hocalarla konuştum az vakit geçsin diye.
Söyledin mi ölçmesi için?
Dedim de onun bir aleti varmış.
Heh.
Terazi gibi bir şeymiş, adını unuttum da. Aydana'ya fotoğrafını çeksin olmazsa dedi Mustafa Hoca. Ona göre ölçümü tahmin ederek yaparız dedi.
Bize acil lazım deseydin.
Öyle dedim de alet olmayınca yapamam dedi.
Aleti nerede varmış bir sorsaydın.
Onu da ben ayarlarım dedi ya, bilmiyorum.
Arkadaşlar biliyorsunuz Emoş rehabilitasyona gidiyor. Biz onu doktora götürecektik ama bir türlü götüremedik. Sağ olsun.
Ama da Aksaray'da o eğitim araştırma hastanesinde alındıydı ya ölçü.
O ölçü değil Emoş. Oraya biz rapor için gittik.
Orada da alınabilir belki, bilmiyorum da.
Sorsaydım bir öğretmenine. Şu öğretmenin numarası yok mu? Bana niye vermiyorsun şu öğretmenin numarasını, ben bir konuşayım.
Ayşe abladan iste olmazsa.
Arkadaşlar biliyorsunuz Emoş rehabilitasyona gidiyor. Normal okula gitmiyor. Liseye gitmek istemedi. Burada zaten uzaktı. Servis falan da yoktu. Açıktan okuyor şu an. Rehabilitasyona gidip geliyor okul olarak da. Orada da işte bazı takipçilerimiz bana mesaj yazdı. Merve hani Elmas Medine'nin belki ameliyat durumu olabilir şöyle böyle falan diye. Hani biz de araştırıyoruz bunu.
O Konya'daki doktor da bana şey dedi işte bir ölçün ona göre Konya'ya gidip gidilmemesi hakkında bir gelip gelmemesi hakkında bir şeyler söyleyebilirim ben de dedi ama bir türlü ölçemedik. Acaba Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde bu ölçme aleti var mı? Bir öğretmenine sorsun Emoş. Yorumlara yazın siz de biliyorsanız eğer. Vallahi bizim evde öğren gibi arkadaşlar. Kaç gündür ben oradan oraya oradan oraya vallahi. Bugün güzelce bir ev temizleyeceğim. Emoş dışarıyı da şey yapayım. Sen bağları sula kızım. Ben de bahçeyi sulayayım.
Bahçeyi sulama da otunu aldıktan sonra sularım.
Kızım otunu nasıl alacak?
Ben dövdüm ya çöker oraya.
He, yarısında ben doğduydum.
Ondan sonra sularım onları falan.
Ama nasıl alacak otunu Emoş? Çok kuru.
Dövülüyor işte, dövülüyor da. Kurudu mu bilmiyorum. Bayağı.
Kızım kuru kuru doğulur mu ora? O mecbur sulayacak onu.
Bur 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 gibi miydi bu bur bur?
<laughs> Bez düştü kanka. Bunu da ben sobada yaktım şunu. Nasıl elim ağrıyor ya. Kızım şunları. Valla ben de günlük video atamıyorum arkadaşlar. Çünkü video çekecek hiçbir şekilde bir vaktim olmuyor. O yüzden ara ara vlog atıyorum. Sizlerden ricam kanalıma abone olmanız, videolarıma hype puanını vermeniz ve like atmanız. <laughs> Teşekkür ederim şimdiden. Az mı kaldı?
Az kaldı.
Ne pişirelim bugün?
Bilmiyorum ki.
Ne yiyeceğiz bugün? <laughs> Arkadaşlar bizim evde bu soru. Her gün ne yiyeceğiz, ne yiyeceğiz, ne yapalım, ne edelim. Mesela şu evi barkı bir temizleyeyim arkadaşlar. Zaten temizlik vlogu da gelir. Onun dışında vallahi şu balkonu ben Allah'ın her gün temizliyorum. Yine aynı oluyor. O yüzden bıraktım artık, temizlemiyorum arkadaşlar. Haftada bir yıkıyorum vallahi. Çünkü her gün aynısı oluyor. Her gün aynısı oluyor. Motor geçiyor, motorun tozu geliyor. Araba geçiyor, arabalar vıj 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 vıj. Öyle yani. Bitti mi?
Bitti bitti.
Arkadaşlar biz çamaşırlarımızı serdik. Şuraya sereyim bunlar kurusun. Ben de evi temizleyeyim. Kendinize iyi bakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim hepinize bizi izlediğiniz için. Hoşça kalın, dostça kalın. Merve Kardeşlerin Hayatı YouTube kanalında kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.